Beyoğlu, Dolapdere, Kasımpaşa, Hacı Hüsrev, Tarlabaşı, ta Sütlüce'ye kadar. Nerede hırsızlık, kapkaç yapılırsa, kime racon kesilip, kimden haraç alınırsa, ardındaki adam Üstün Kısadır.
Çakır abimin selamını getirdim.
Oo, ve aleyküm selam kardeş.
Çakır abim Üstün kardeşini ağırlamak istiyor.
Hay hay. Başımızla beraber.
Demir Görkemli, Etiler, Ulus, Tarabya, Taksim, Kadıköy. Kimse Demir'den izinsiz mekan açamaz. Haracını vermeden bırak şarkıcıyı türkücüyü, kaset çalıp çenge oynatamaz.
Çakır abimin selamını getirdim.
Hoş getirdin, safa getirdin kardeş. Buyur otur. Ne içersin? Çocuklar, masa kurun.
Zahmet etmeyin. Abim Demir kardeşini ağırlamak istiyor.
Şeref duyarız.
Bedri Koçanlı, Namık Kürt Bey. Öyle suyun başını tutmuş çarıklı erkan harptir ki... hallerden kestiği cezayla otogardan sırf girdi çıktı aldığı parayı üst üste koy, gerisini fakire fukaraya dağıt. Bütün memleket abad olur.
Kardeş, hoş gelmişsin. Kusura bakma. Adamın canını sıkıyorlar.
Çakır abimin selamını getirdim. Bedir kardeşini ağırlamak istiyor.
Başımla beraber.
Aksaray, Karaköy Laleli, vereni vermeyeni, yedi düveli toplamış. Onun yüzünden o mübarek yerlere adım atamaz oldum. Hep o gavatın yüzünden. Füret Fethi.
Dayı başka kim kaldı?
Zurnanın son deliği kaldı yeğenim. Cerrahpaşalılar. Kardeşi Metin. Ben bunlar kadar birbirini seven iki kardeş görmedim. Bunların sülalesi psikopat. Papikçilik mi dersin? Hapçılık mı dersin? Yol kesme mi? Adam kesme mi? Haraç kesme mi? Racon kesme mi? Ne ararsan var bu adamlarda.
Lakaplarını nereden almışlar?
<laughs> Sur içinden, Cerrahpaşa'dan.
Abin bizi davet etmek istiyorsa gelir buraya çayımızı içer. Ne istiyorsa söyler. Biz de icabet edeceksek ederiz. Ben onun büyüğüyüm. Ne zamandan beri büyükler küçüklerin ayağına gider oldu?
Büyükler küçükleriyle bir araya gelmiyor. Bütün büyükler bir araya geliyor.
Abim eksik kalmayın diye çağırdı.
Kabahat biz de küçük adamın ayakçısını dinliyoruz abi.
Büyüklük davet etmektir, küçüklük gelmemektir. Bana düşen bu kadardır.
Küçük kardeşim gelir, herkesten büyük olur.
Böyle iletirim.
Abi cevabı peşin peşin gönderseydik, kesip yollasaydık kafasını piçin.
Akıllı ol Meto, akıllı.
Vay senin babanın avradını. Kanı bozuk tahta kurusu. Şerefsiz. Seni adam yerine koyan da kabahat ulan zaten. Bir de benden büyükmüş. Tabii haysiyetsizlikte şerefsizlikte üstüne yok tabii. Dalaksız, ciğersiz, şerefsiz. Onunki bununki.
Biat etmiyorsa çeksin gitsin. Siz de iletirsiniz, sorumluluk üstünüzden kalkar.
Yok ya. Benim mekanımda gelecek, bana saygısızlık yapacak, çekecek gidecek. Ne güzel İstanbul be. Yok dayı, gelecek söyleyecek, ne söyleyecekse gidecek. Biz de arkasından ne yapacağımızı düşüneceğiz.
Abi ne diyeceğim ben onlara?
Herkes kendi yolunda yürümeye devam etsin. Biz kimsenin tavuğuna kış demiyoruz. Onlar da bizim çöplükte gezmesin.
Ters çıkarlarsa ters çıkayım mı?
İstediğin gibi çık Meto. Sen yok deyince oradakilerin hiçbiri biat etmez o artiste.
Abi gel gitmişken peşin peşin problemi çözeyim. Kimsenin canı yanmasın.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hepimiz davetine icabet ettik, şeref bulduk. Aramızda Cerrahpaşalılar eksik. Halit Bey gelmeyecek.
Biz kendilerine davet çıkardık. Şerefine kalmış. Sizleri bu yükü beraber taşıyacağım. Can dostum, can yoldaşım, hem ortağım hem kardeşim Polat Alemdar'la tanıştırmak istiyorum.
Aranızda olmaktan şeref duyuyorum.
Polat kardeşimiz de aramızda yenidir. Hoş gelmiş, sefa getirmiş. Lakin Faris kardeşin dediği gibi eksiklikten kasıtlı olmasın. Birliği sağlamadan dirlik nasıl sağlanacak merak etmekteyiz.
Burada mevcut kardeşlerimin varlıkları birliği sağlamaya yeterlidir. Bu masanın dışında olan da İstanbul'un dışında kalır. Kalacak değil, yatacak yeri yoktur.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Buyur kardeş. Abinden bir haber mi getirdin?
Abim ana bir baba bir öz abimdir. Koltuğu benim koltuğumdur. Sözüm onun sözüdür.
Herkes üstümüze üstümüze geliyor. Bu işlerin eski tadı kalmadı.
Yapamıyorsan bırak kardeşim. Üç tane hırsıza hükmedemiyorsan git emekli kuyruğuna gir.
Hiçbir şey eskisi gibi değil.
Hüsnü kardeş haklı. Millet piyasaya çıkamıyor. Dükkanlar kan ağlıyor. Maliyeci bir taraftan, polis bir taraftan üstümüze geliyor.
Çakır abiniz halleder bu işleri.
Herkesi dinleyeceğim Metin. Metin oldu ha? Evet Metin. Abini dinliyoruz.
Bizim bir derdimiz yoktur. Olursa kendimiz çözeriz. Ha, bizden bir derman dileyen varsa adres burası değildir. Biziz demeye geldik.
Abinin lafı mıdır? Senin lafın mıdır?
Tek kaldın diye saymayı mı unuttun Çakır? Abim bir ben bir. Hepiniz bir, biz bir.
Buraya saygı göstermeye değil, saygısızlık etmeye gelmişsin. Hiçbir saygısızlık cezasız kalmaz. Bu saatten sonra sana, senden kaç tane varsa sülalene İstanbul'da başı buyruk hareket etme kapısı kapanmıştır. Ya bizim şartlarımıza uyarsınız, özür dileyip biat edersiniz ya da defolup gidersiniz.
Şartlarınız neymiş?
Bundan böyle uyuşturucu satışı sınırlandırılacak. Bilinen adamların dışında kimse piyasaya el altından mal sürmeyecek. Okullara uyuşturucu girmeyecek. Uyuşturucu işinin dışında yapılacak her iş geleneklere bağlı usullere göre yapılacak. Her şeyden evvel abin gelip Süleyman Çakır'ın elini öpüp kesilen cezayı kabul edecek.
Sen kimsin lan racon kesiyorsun?
Racon kesmiyorum. Süleyman Çakır İstanbul'un sefiridir. Biat edin.
Movie Production.